Bir perde oldu diye ışık yandı gün ola. Defler çalınır, oyunumuz başlar, gülmek isteyen hazır ola. Defler çalınır, oyunumuz başlar, gülmek isteyen hazır ola. Ah Karagöz, ah Karagöz, canımın içisin ah Karagöz. Ah Hacivat, ah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat. Ah Karagöz, ah Karagöz, canımın içisin ah Karagöz. Ah Hacivat, ah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat. Ah Karagöz, ah Karagöz, yanımda olsan ah Karagöz. Ah Hacivat, ah Hacivat, tepene de binsem ah Hacivat. Ah Karagöz, ah Karagöz, canımın içisin ah Karagöz. Ah Hacivat, ah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat.
Bir eğlence.
Merhaba Karagöz'üm.
Hoş geldin suda pişmiş balkabağı.
Aman Karagöz'üm, benimle güzel konuş. Gel seninle Bursa'yı gezip dolaşalım.
Kime dalaşalım?
Dalaşalım değil Karagöz'üm, dolaşalım.
Nereye dolaşalım?
Bursa'ya dolaşalım dedim ya Karagöz'üm, sen beni dinlemiyorsun.
Hı, peki anladım Hacivat'ım.
Gel şuradan dolmuşa binelim.
Ne dolmuşu abi Hacivat'ım? Tepemin tasını attırma. Açtırma benim bayramlık ağzımı, tepelerim ha.
Seninle arabaya binip Bursa'yı dolaşalım diyorum, anlamıyorsun.
He, tamam anladım. Hadi arabaya binelim. Hacivat'ım bu insanlar delirmiş. Kendi kendilerine konuşuyorlar.
Sen de bir şey bilmiyorsun Karagöz'üm. Telefonla konuşuyorlar.
Telefonda nedir?
İletişim sağlıyor Karagöz'üm.
İyi, çok güzel Hacivat'ım. Teknoloji çok gelişmiş.
Tamam, sonra görüşürüz. Hoşça kal.
Oh, çok şükür senden kurtuluyorum.
Haydi git gideceğin yere, uğurlar olsun.